Bu yıl dört yüz yetmiş dördüncüsü düzenlenen Uluslararası Manisa Mesir Macunu Festivali Nevruz Bayramı kutlamalarıyla başladı. Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleştirilen Nevruz kutlamalarıyla artan festival coşkusu, Tarihi Sultan Camii Bimarhanesi'nde gerçekleştirilen Mesir Macunu Karma Töreni ile devam etti. Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen başlangıç programında Nevruz Bayramı kutlandı ve bu yıl dört yüz yetmiş dördüncüsü gerçekleştirilecek olan Uluslararası Manisa Mesir Festivali açılış töreni gerçekleştirildi. Törene Vali Abdurrahman Savaş, Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün ve eşi Şeyda Ergün, Manisa Milletvekilleri Erkan Akçay, Hüseyin Tanrıverdi ve Özgür Özel, Belediye Başkan Yardımcısı Mimar Azmi Açıkdil, Nursel Usta Mehmetoğlu, eski Belediye Başkan Yardımcısı ve Fen İşleri Müdürü, Şehzadeler Belediye Başkan Adayı Cem Çöllü, İl Kültür Müdürü Erdinç Karaköse, Manisa'yı Mesir'i Tanıtma ve Turizm Derneği Başkanı Ufuk Tanık, daire müdürlerinin yanı sıra siyasi parti temsilcileri ile çok sayıda vatandaş katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Vali Abdurrahman Savaş, Belediye Başkanı Cengiz Ergün ve Manisa'yı Mesir'i Tanıtma ve Turizm Derneği Başkanı Ufuk Tanık anıta çelenk koydu. Programda İl Kültür Müdürü Erdinç Karaköse ve Manisa'yı Mesir'i Tanıtma ve Turizm Derneği Başkanı Ufuk Tanık birer konuşma yaparak Mesir Macunu Karma Töreni'nin bu yılda Nevruz Bayramı ile bir arada gerçekleştirilmesinin mutluluğunu yaşadıklarını belirtti. Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün ise yaptığı konuşmada şöyle konuştu.
Değerli milletvekillerim, değerli Turizm Derneği Başkanım, Sivil Toplum Kuruluşu'nun değerli başkanları, dernek başkanlarımız, değerli Manisalılar, bugün baharın müjdesi Nevruz Bayramı'nda yine bir arada olmamızın huzur ve mutluluğunu yaşıyoruz. Nevruz'la birlikte doğanın yeşerip tomurcukların çiçek açtığı gibi umutların da yeşerdiğine inanarak yola çıkan büyük Türk milleti Nevruz Bayramı'nı kültürel öğeleri arasına alarak yıllarca korumuş, günümüze ulaştırmış, gelecek nesillere de aktarılması için bu geleneğe sahip çıkmıştır. Her canlının uyanışının ve yeniliklere doğru yol almasının habercisi olan bu kutlu bayram doğaya canlılık ve bereket tohumları ekmiş, insanlığa kardeşlik, barış ve sevginin yayılmasını öğütleyerek adeta önemli bir yönlendirici olmuştur.
Türk milletinin hem ata hem de ana yurdunda baharın müjdecisi olarak da ayrıcalıklı bir yeri bulunan Nevruz Bayramı her zaman kardeşliğin, neşenin, hoşgörünün de kaynağı olmuştur. Bu güzellikler kimi zaman farklı yönlere çekilmek istense de bu aziz millet sağduyusuyla ayrıştırmalara ödün vermemiş, birlik ve beraberliği koruyarak Nevruz Bayramı'nı adına yakışır canlılıkla kardeşliği, sevgiyi ve hoşgörüyü daim kılarak kutlamıştır. Bugün gelinen noktada kutladığımız Nevruz Bayramı'nı da öncekiler gibi birlik, beraberlik içinde kardeşliğin had safhada olduğu, neşelerin ve hüzünlerin birlikte yaşandığı, ayrılmadan ve ayrışmadan geçirmemiz gerekmektedir. Dünya genelinde ve ülkemizde yaşanan tüm olumsuz olaylardan ders çıkararak bu uyanışı bir milletin yükselişi haline getirmemiz başlıca kaygımız olmalıdır. Bu vesileyle tüm hemşerilerimizin Nevruz Bayramı'nı yürekten kutluyor, sağlık ve esenlikler diliyorum.
Konuşmaların ardından günün anlam ve önemine ilişkin şiirler okunarak halk oyunları gösterileri gerçekleştirildi.
İle sevinmek, doğsun sevgi güneşi, sevginin yoktur eşi, sevgiyle olur herkes birbirinin kardeşi. Gelince bahar ayları, yakılır birlik ateşi, çekeriz halayları, Nevruz birlik güneşi.
Sevdanın yürekte korlaşması, bir çift gözün buluşması, yaşamı var eden o hareketin bir yerlerden duyulması. Bugün bambaşka bir gün. Bugün bir ağaç altında otururken ve durağan bir suda akan yaşamı düşünürken bir turna sürüsü geçti gökyüzünden.
Başta Belediye Başkanı Cengiz Ergün olmak üzere protokol üyeleri önce Nevruz'un simgelerinden olan renkli yumurtaları kırdı, ardından Nevruz ateşinin üzerinden atlayarak örste temsili demir dövdü.
Sayın Vekilim buradayız. Önde makine çıkıyor. Başkanım. Ben engellemiyorum. Başkanım el ele.
Ateşin üstünden almadı ama.
Evet, Sayın Valim. Sayın Valim, Sayın Başkanım. Hasan abi biraz geri Hasan abi. Hasan abi biraz geri. Evet. Sayın Valim şuradayız, Sayın Başkanım. Sayın Valim.
Cumhuriyet Meydanı'ndaki kutlamaların ardından protokol üyeleri Şehzadeler Mehteri eşliğinde Doğu Caddesi'nde kortej yürüyüşü yaptı. Ulupark güzergahından devam eden kortej Sultan Camii Bimarhanesi'nde tamamlandı.
Saygıları yok ya.
Anam küçük enişte de burada. Şöyle kaçabilir miyiz?
Sultan Camii Bimarhanesi'ndeki törende ise kırk bir çeşit baharattan oluşan mesir macunu dualar eşliğinde karıldı.
Zerdeçal, Hindistan cevizi.
Her sene gösteriş yaparız. Nasıl? Taze sabah yapıldı zaten.
Törende yaptığı konuşmada Nevruz Bayramı'nın coşku ve heyecanını bir diğer kültürel geleneğimiz olan Mesir Karması töreninin mutluluğu ile taçlandırdıklarını ifade eden Belediye Başkanı Cengiz Ergün şunları söyledi.
Değerli Turizm Derneği Başkanım, Sivil Toplum Kuruluşu'nun değerli başkanları, yöneticileri, değerli Manisalılar, değerli hanımefendiler, değerli beyefendiler, değerli hemşerilerim. Bugün ne mutlu ki bizlere Nevruz Bayramı'nın coşku ve heyecanını bir diğer kültürel geleneğimiz olan Mesir Karması töreninin mutluluğu ile taçlandırıyoruz. Manisa'nın bereketli topraklarından kırk bir çeşit baharatla harmanlanarak Hafsa Sultan'a şifa olan mesir macununu çok şükür bugün yine dualarla karıyoruz. Ne mutlu ki biz Manisalılar Türk tarihinin dört yüz yetmiş dört yıllık en eski geleneklerinden biri olan mesir macununun ana vatanında yaşama onuruna eriştik. Bu onuru bizden önceki değerli büyüklerimizden devralarak gelecek kuşaklara aktarmak için de emek veriyoruz.
Öncelikle tabiatın canlandığı, baharın uyanışa geçtiği bu Nevruz Bayramı'nda Mesir macununun hayırlara vesile olmasını diliyorum. Anadolu coğrafyasındaki tüm insanlarımıza barış, huzur getirmesini, birlik ve beraberliğimize katkı sağlamasını temenni ediyorum. Baharın müjdelendiği bu önemli günde tüm Türkiye'de olduğu gibi Manisa'mızda da on gün sonra yapılacak yerel seçimlerin bu dostluğu, Manisalılık bilincini, sevgi, hoşgörü gibi bizi bir arada tutan değerleri daim kılmasını canı gönülden diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun, var olun.